MasterChef'te bu hafta yedeklerden ana kadroya giren 8. isim bakın kim oldu? Somer Şef neden yarışmada bulunmadı? MasterChef'te artık yedeklerin sonuna geldik. Bakın bu hafta ana kadroya giren son yedek kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen bu yedek muhabbetini beğendin mi? Bu sezon yedek muhabbeti o kadar uzun sürdü ki çoğu MasterChef sever buna aşırı derecede tepkili. Sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi son sezonlarda yedeklerden bazı yarışmacılar ana kadroya dahil oluyordu. Fakat bu durum bu sezon biraz abartıldı. Yani sürekli olarak biri eğleniyor, hemen yerine başka birisi geliyor. Yedeklere seçilen de herkes neredeyse kadroya girdi. Durum böyle olunca başarısız yarışmacıların yerine başkaları gelmesin ki biz artık rekabet ve gerçekten de bir o kadar da iyi tabaklar izleyebilelim. Ama sürekli olarak kötü bir yarışmacı elenip yerine başka yeni kötü bir yarışmacı geldiği için bir kalite artışı göremiyoruz. Ve çoğu MasterChef sever bu duruma aşırı derecede tepkili. Yedeklere seçilen de neredeyse herkes ana kadroya alındığı için MasterChef'in reytinglerinin düşük olduğunu savunuyorlar. Şimdi gelelim Somer Şef neden yok sorusuna. Somer Şef restorantı ile ilgili bir sıkıntı olduğu için maalesef ki bu çekimlere katılamamış. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te yedeklerden ana kadroya katılan son ismi öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.